Merhaba herkese, iyi akşamlar. GESAN günlük grafik. Yani daha önceki videosunda galiba bir ay kadar oldu mu hatırlamıyorum. Aşağı yukarı olmuştur, yapmıştım. Şimdi bu biraz akümülasyon, yani bir toplama alanına benzedi iyice gitgide bir dip hareket, bir toplama alanı gibi oldu grafiğe bakınca. Tabii çok geçmiş yok yani. Aslında çok yeni bir şirket. 2021 Ağustos'ta girdi GESAN. Şunu söyleyeyim, yani çok uzun elde tutulur mu diye bana soranlar oluyor. Ya sen de hiç temel analizi haberi konuşma. Ben haber, yani o benim işim değil. Ben temel analizci değilim. Onu söyleyeyim. Onun için konuşmuyorum. Bilmediğin şeyi konuşmanın bir anlamı yok. Ama orta uzun vade tutacaksanız yani orada bir temel analizciye danışın. Şunu söyleyeyim, bakın ben temel analizde şunu da görüyorum. Ya bu kadar kar etti. Ya olmuşu anlatıyor işte 2020 bu kadar ki. Abi 2021'de ettiği kar, zarar her şey bu grafiğin içinde. O bitti. O fiyatlandı, o fiyata dahil. Öyle temel analiz olmaz. Onu söyleyeyim. Gerçekleşeni, gerçekleşecek olanı tahmin. Mesele odur temel analizde. Yani hani örnek vereyim. Ereğli mesela. Tabii Ereğli büyük şirket. Çok ciddi firmalar yapıyor temel analizini. Hep şunu dediler yıl boyu, işte şu çeyrekte şu şöyle olur, bu çeyrek böyle olabilir. İşte bu sene 4 lira bekliyoruz dediler. Hep 4,5 lira, kimisi dedi 5 lira, kimisi 3,5 lira dedi. Ama bir fiyat verdiler değil mi? Bu kadar temettü bekliyoruz dediler Ereğli'den. Bunun için rekabet analizi yapmak lazım, piyasayı bilmek lazım. Yani müşterilerine kadar belki tanımak lazım bir firmayı temel analizini değerlendirmek için. Yoksa görüyorum öyle temel analizler. Twitter'da çok var ya, atıyorlar. Böyle bilanço, şöyle, olan bilançoyu atıyor. Olan bilançoyu ne atıyorsun abi? Yani diyorum ya, GESAN bilmiyorum ben bilançosunu. Ne varsa, kar, zarar ne varsa burada hepsi dahil. Bu gün itibariyle bu fiyata bugüne kadar olan her gelişme dahil. Öyle bir temel analizci bulmanız lazım. Yaptığı işi bilecek. Mesela adam diyor ki kardeşim Ereğli bu sene büyür. Diyorsun ki niye büyür Ereğli bu sene? İşte diyor ki savaş çıktı Rusya'yla, ticaret değişti Avrupa'da. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı yaptırımlar oldu. Türkiye'ye %15 kota arttırıldı. Demir çelik kotası. Şimdi demir çelikte Türkiye yıllardır AB'yle. Şimdi olay başka yere gelmiyor aslında. Yani ben örnek veriyorum buradan. Çok güzel bir örnek olduğu için. Türkiye AB ile senelerdir mahkemelikte. Rekabet, haksız rekabetten dolayı demir çelikte Avrupa kotasını düşürmeye çalışıyordu Türkiye'nin. Ondan sonra Türkiye'de buna karşı bir şey savunma yapmıştı. Yani bunun ticaretin kurallarında olduğunu. Bak ne oldu şimdi? Adam diyor ki işte ben bilmiyorum, öyledir demiyorum. Yanlış, Ereğli için yanlış anlaşılmasın. Bilmediğim işi konuşmam. Örnek olarak söylüyorum. Adama diyor ki nasıl büyüyecek diyorsun. Dünya resesyona girebilir. Stagflasyon olabilir. Çok iyi bir dönem beklemiyor dünya. Adam diyor ama böyle bir şey var diyor. %15 diyor mesela. Oradan talep artacak diyor falan filan. Böyle bir temel analizci bulmanız lazım. <clears throat> Yani temel analizci budur temel analiz. Seneye kaç verir onu hesap edecek. Bu seneyi değil. Bu sene geçti gitti.
Dolayısıyla orta uzun vadeciyseniz girişim elektrikte bir bilene danışmanızda, temel analizinde danışmanızda fayda var. Ben teknik kısmı konuşurum. Teknik kısmı konuşursak bana göre diyorum. İnsanına göre değişir. Risk alabilen herkesin risk yönetimi farklıdır ama 16 kırılmadıkça bana göre burası bir akümülasyon dönemini işaret eder. Ve yukarı hareket beklenir tabi buradan 16 kırılmadıkça. Çünkü bu ne kadar uzayacak, ne kadar yataylaşacak böyle. Yani bir yere kadar yataylaşacak, yataylaşacak. Zaten arzının aşağı yukarı altında yani bunun arzı nerede? 18 mi bunun arzı kaç? 18 civarları değil mi? 19 Ağustos'ta 18'den 18.70 17 lira demek ki arzı. Yani arz dengesinde, arz edildi fiyatın dengesinde duruyor şu an. 16 kırılırsa kara haber. İyi haber değil. Yeni bir dip arayışı. Bu demek ki deriz ki bu çok başarılı bir akümülasyon dönemi olmamış. Daha aşağıda bir dip hareketi var. Tabi bazen speed zone da olabiliyor oralar. Onu da söyleyeyim. Yani kırıp tekrar yukarı dönme ihtimali de artıyor öyle durumda. Ama burada benim gördüğüm grafikte yukarı doğru ağır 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 gidiyor. Yani bir miktar dipler yukarı doğru gidiyor. Şimdi burada tepelere bakmayacaksınız. Daha çok ben diplere bakarım. Mumlara bakarken hep söylerim. Mumun dibine bakacaksın abi. Tepeye bak. Tepeye bakılır. Bak gidiyor. Hep böyle ufak ufak. Şurası savaş. Onu söyleyeyim. Yani bu da buradan diyelim 18.50'de yataylaşırsa sallıyorum. Şöyle bir hareket ortaya çıkacak. Demek ki yani derim ki piyasada çok satıcısı yok. Birileri GESAN'ı burada tutuyor. En azından çok yeni dip yaptırmıyor. Bu biraz şey bir görüntü. Yani fena bir görüntü değil. Yani kazançlı görüntü anlamında söylemiyorum. Hemen böyle bir para kazandırmıyor belki ama piyasanın salmadığına dair bir görüntü. Son videodan sonra 19'lar kırılmış ama 21'lere bir gidiş olamamış. Yani pullback işte olabiliyor bu. Ertesi günlere hep görmek lazım. Kırılan direnç üstünde kalamıyorsa mum ertesi gün genellikle bir satışa işaret eder. Dolayısıyla orada 20 ortalamaya kadar bir gelinmiş, yataylaşmış hafif. Yani burada dipte alan varsa tabii 16.5 civarlarından, 17 civarlarından ve karla pozisyon kapatmak isteyen çok kısa vadeciler varsa 18, 18.50 ikisinden birini tercih edebilir. 18, 18.40 diyelim. Bu aralıkta bir strateji kurgulayabilir. Yani bu aralığı bir destek olarak kabul edilebilir. 18 kırılıyorsa özellikle bir miktar daha. Bakın son zamanlarda 17.75'in altına pek gidemedi ama 17 kaç burası? 17.70 civarlarının altına gidemedi. 18'in altına kırılırsa bir ihtimal 18, 17.70 o kısmında altına kırılıyorsa tekrar belki bir 16'lara doğru bir gevşeme tabii görülebilir. 16.50 civarlarında en azından bir ihtimal, öyle bir ihtimal taşıyabilir. Ama hani diyorum yani grafik dibinde bir grafik. Hala dibinde bir grafik ve bir miktar böyle basamak basamak gitmeye çalışıyor. Pozitif diyebilirim o açıdan. Yani hala bir iyimserlik var bu grafikte.
Tabi 21 kırılırsa burada <clears throat> 21'in üstüne çıkarsa orada bir daha 24 var yukarıda, 28 var. Yani 21'den sonra bir miktar daha belki ivme, yeni bir ivme orada kazanabilir diye düşünüyorum. Hacim çok şey değil, çok istekli bir hacim değil. Bir miktar dengeli bir hacim ama en azından büyük bir satıcısı da yok. Ya bunun benzerini biraz Kervan Gıda'da görmüştük. O grafiği de bana hatırlattı. Yani o iyi bir grafik değildi. Her yeni dip yaptığında daha rezalet yere gitti. Her yeni dip. O yüzden diyorum işte burada 16'ya dikkat etmek lazım. Yani 16 çözülmeye başlarsa o beni tedirgin eder. Kalekim. Umarım yani burada iyi örnek Kalekim. Ben üyelere özel videosunu yapmıştım, onun dip videosunu. Biraz da ikili dip oluşmuştu orada falan. Ondan sonra müthiş bir kar verdi. Rekor fiyatlamaya gitti yanlış hatırlamıyorsam. Aynı benzer yani buna benzer bir grafik olmuştu. Umarım bu da öyle olur. 53 RSI dengeli yani RSI MACD size çok bir şey vermez bu kadar ağır bir hareketin içinde, onu söyleyeyim. Ama RSI dikkatimi çekti. 46'nın üstünde kalıyor. Yani 45-55 arası bir denge benim için. 55'in üstünde alıcılar kuvvetli demektir. Bu kuvvetlenmeye başlıyor demektir. 45'in altında satıcılar yönünden dikkat etmek lazım. Burada bakın 45'in altında pek RSI gidememiş bulunduğu alan içinde. O açıdan hala en azından olumlu bir yerde olduğu söylenebilir. MACD'de bir momentum olmadığı için yukarı doğru yani al sat kesmesinin sat kesmesinin bir anlamı yok. Umarım anlatmak istediklerim anlaşılmıştır arkadaşlar. Ve umarım bir dahaki videosunu 21'lerin şöyle bir üstünde yaparız GESAN'da. Herkese iyi akşamlar. Tabii şunu da söyleyeyim, 20 davranışsal da bir direnç. Yani ilk tepkinin geldiği yer 20. O her zaman söylüyorum. 10, 20, 30, 40, 50 bunlar tam sayılar. Bunların hepsi araya konur yani direnç olarak, davranışsal direnç olarak hesaplanır. Bunu da unutmayın. Herkese iyi akşamlar.